Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara Kaçmaz, Dilara'dan Kaçmaz ile eğleniyor, eğlendiriyoruz. Harika bir konsepte başlıyoruz. Dans ediyoruz, gülüyoruz, güldürüyoruz. Uzunca bir süre ara verdim. Şimdi gümbür gümbür telafi etmeye geldim. Hep beraber başlayalım. Sizi de çok bekletmeden başlamak istiyorum ama ondan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi başlayalım.
Vermediler, vermediler. Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Onsuz geçmez bu günlerim, bu günlerim, bu günlerim. Benim kalbim seni arıyor, seni arıyor, hava vermiyor. Abi kaynana ne yaptın? Bize ne yaptın? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyor yani. Allah Allah! Aman bu kıza maşallah! Daha ha! Daha ha! Daha ha! Daha ha! Giymiş üstüne, çok da yakışmış Dilara'ya. Kırmızıları giymiş üstüne, çok da yakışmış yarine. 10 numara bu kız, 10 numara. Kadıköy'ün her yerinde bir numara. 10 numara bu kız, 10 numara. İstanbul'un her yerinde bir numara. Teşekkür ederim. Sular soğuk içilir mi?
Çıkmış olana yanmış sesine. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biz şimdi en güzel dans edene para dağıtıyoruz. En güzel dans edeni seçiyoruz. Aranızda bize eşlik etmek isteyen var mı? Seçilene 500 TL. Var mı acaba eşlik etmek isteyen? Sen sanki istiyorsun. Oynamayacağım mı bizimle? Evet. Bir yarışmacımız var. Başka?
Bir de bu var.
<laughs> İkinci yarışmacımız. Evet, kardeşim de üçüncü yarışmacı. <laughs> Başka var mı arkadaşlar? Ben güzel dans ediyorum. 2 dakika içerisinde parayı alırım diyen. Yok mu aranızda? Kızlar neredesiniz? Sen de mi oynayacaksın?
Tamam, gel.
Tamam, üçüncü yarışmacımız da.
Evet.
Dans.
Okey.
<laughs> Dördüncü mü? Başka var mı arkadaşlar? Kızlardan hiç kimseyi göremedim ama. Kızlardan hiç kimseyi göremedim. Yarışmacılarımız hazır arkadaşlar. Kızlar birazcık utandı. İnşallah diğer programlarda kızlarla da beraber devam edeceğiz. Şu anda 4 yarışmacımız var. Arkadaşımızın ismi?
Eliz.
Eliz.
Taner, Mert ve Berat var. Şimdi hepsi dans edecek arkadaşlar. Aranızdan alkışlayarak birinciyi siz seçeceksiniz. Ama sona kalan iki kişi, yani ilke kalan iki kişi tekrar dans edecek. Şimdi size bırakıyorum, sahneyi de onlara bırakıyorum. Oyna lan bir şey olmaz. Oyna lan. Hadi gel oyna. Oyna. Şimdi sizin alkışlarınızla seçeceğiz. İlk ikiyi seçmek istiyorum. Onlar tekrar dans edecek. Eliz'le başlıyorum. Eliz'i beğenenler alkışlayabilir mi?
Thank you, finish.
<laughs> Berat'ı beğenenler alkışlayabilir mi?
Mert'i beğenenler alkışlayabilir mi? Oğlum ben ayırt edemiyorum. <laughs> Taner'i beğenenler alkışlayabilir mi? Arkadaşlar ben anlamadım ki. <laughs> Hangisi birinci, hangisi? En çok hangisi alkış aldı?
Bence ben.
İkisi. Tamam o zaman arkadaşlar Taner'le Mert tekrar dans ediyor. Ayağınıza sağlık. Mert'i beğenenler alkışlayabilir mi siz değil?
Bu hepsi beni almışlar ben evet.
Taner'i beğenenler alkışlayabilir mi?
Oğlum ben burada varken kimse beni elimi çıkarmaz.
Sen hayırdır lan? <laughs> Ben ikisini de beğendim. Benim gözümde ikisi de birinci ama halkın oylamasıyla tekrar alkış alabilir miyim? Garanti olsun. Mert'i beğenenler. Sen de şöyle cilveler yapsana. Az sen de şöyle halka oynasana. Halka oynamazsan alkışlamazlar seni. <laughs> Öyle olmuyor işte. Azıcık halka oynayacaksın. Taner'i beğenenler. <laughs> Tamam arkadaşlar, 500 TL'yi Mert kazandı. Mert'i tebrik ediyoruz. Evet, kardeşimizin parasını veriyoruz arkadaşlar. Hakkıyla kazandı mı? Siz hangisini beğendiniz arkadaşlar? Siz hangisini beğendiniz? Mert'i mi beğendiniz? Taner'i mi beğendiniz? Ben en çok Taner'i beğendim ama kazanan halkın oylamasıyla Mert oldu. Bence de şike yaptılar da çaktırma. Evet, kardeşimize parasını takdim ediyoruz. Arkadaşlar bundan sonra Kadıköy'de eğleniyor, eğlendiriyoruz, para dağıtıyoruz.